Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte, ha bu arada bu şu an kanalımdaki ilk video, neden öyle dedim bilmiyorum ama şu an kanalımdaki ilk video, yani şu an ilk defa bir video çekiyorum. Ve bugün videomuz ne olacak? Ee, yani ilk videoda ne yapacağız? Size şunu söyleyeyim. Arkadaşlar ilk videoda bir Minecraft oynayacağız. Minecraft'a giriyoruz. Minecraft'ta ana menüsünü göstereceğim şimdi size. Şimdi arkadaşlar Minecraft oyunumuza girmiş bulunmaktayız. Ee, oyna dedim. Ben kendi dünyama gireceğim. Birazcık internetim zayıf olabilir yani. O yüzden bir tek şeyim yok. Hadi bakalım. Ve bu neden bu kadar yakınlaş? Çok yakınlaştırılmış ya. Ha, biraz fazla yakınlaştırılmış. Bunu bir ayarlarız. Arkadaşlar burada sadece bu kanalda Minecraft olmayacak. Başka seçenek, başka oyunlar da olacak. Bir sürü şey olacak işte. Yani sadece Minecraft olacak diye bir şey yok. Yükleniyor bu arada. Dünyamı size göstereyim. Evet şu an burası benim dünyam. Hatta bir çıkalım. Şöyle şuradan sesini açalım. Şu an oyundayız. Burada hiç köylü yok abi. Neyse. Şurada da gitti. Aa, bu fidanı kim koydu lan? Ana. Velete bak. Aa, vuramıyorum. İki attım lan. Burada bir yerde örümcek geziyordu. Abi ya. Evime kim yaptı bunu?
Bir şey olmuş lan. Ne oldu, ne oldu ki burada? Bir dakika. Burada chest'imde bunlar var. Fırınımız. Ha, demir var. Alalım. X P geldi abi. altı leveliz. Şu demiri koyalım. Ha, bir dakika. Şimdi arkadaşlar peki ne yapacağız diye soracaksınız. Bilmiyorum açıkçası. Bir şeyler yapacağız. İlk videodan çok bir şey yap. Bir beklenti olmasın ama yani çok bir şey yapmayacağız. Yani bilmiyorum, isterseniz belki yaparız. Yani bu yorumlara bağlı. Şuradan bir çıkalım abi. Burada bir yerde lav mı var lan? Neyse. Şimdi ödüm patladı. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Ee, ilk öncelikle şuradaki bir tavuğu öldüreyim. Burada bir bu bölümde yemek yani işimiz gücümüz yemek. Bu arada bu inekli de öldüreyim mi ya? Bilmiyorum, bence öldürmeyeyim. Bir dakika. Burada bir şurada bir buğday bulabilir miyim? Burası neden boş lan? Abi boş, buradaki hayvanlar kaçmış ve koyun gel lan buraya. Koyunları da öldürüyorum. Çünkü e, lazım oluyor etleri falan. Koyunlar aslında iyi bir kaynak. Bu yüzden seviyorum abi. Bu da oyunun birazcık bug'lı ona göre. Yani tam şu an birazcık bug olabilir düştüğümde sesine. Bunlar patates abi ya. Bana burada yoktu sanırım. Şu diğer tarlalara bakalım.
Şu ilk bölümden bir şey yapmayacağım. Sadece birazcık. Abi bu köyde neden hep patates var? İnanamıyorum. Arda. Ben patatesli köyde miyim? Oha. Lan tavuk gel. Gel lan. Tık attık. Abi gerçekten neden hep patates var ya? Hep patates var. Neyse abi alalım. Şimdi size hızlı kemik tozu taktiğini göstereceğim. Bunun için tarlaları sömürmeniz, tarlaları sömürmeniz gerekiyor. Gitti. Böyle köyde köylü yok lan. Bunu koyamıyoruz. Peki, heh, yok. Ekmeğim de kalmadı. Heh abi heh. Bundan yapalım. Bundan lazım çünkü. Şunları koy abi. Bunun yerine bunu al. Şu samanları da harcayalım. Köyde yeteri kadar var zaten. Şimdi arkadaşlar şu şekilde bir şey yapacağım. Şurada bildiğiniz gibi inekler var. Ee, onların yanına gideceğim. Onları çiftleştireceğim ve yemek kaynağımız çözülmüş olacak. Kardeşlerim gelin bakalım. Aa, yedim mi sizi? Lan kapısı nerede lan? Kapısı yok. Çiftleşin yavrularım. Bir tane daha bebek oldu. Gelin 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 gelin. Bir tane. Mesela sen ne sen? Çiftleşin. Neyse. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadar olsun. İlk video. Yani zaten bir şey <laughs> beklemeyin. Ee, yani bilmiyorum. Bu videoyu saymayın. Bundan sonra bir izlemeniz amaçlı bir video yaptım. Bundan sonraki video daha güzel olacak. Özellikle burada neden ineğe vurdum ya. Neyse, e, yorumlarınızı bekliyorum.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar. Ee, yani yorumlarınızı bekliyorum. Yorum atmayı, kanalıma abone olmayı e, unutmayın. O zaman bay bay.